Siyaset Akademisi ile ilgili olarak sizleri davet etmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Yaklaşık 4 yıldır eğitim faaliyetlerini ülke genelinde yürüten AK Parti Siyaset Akademisi zaman zaman yayınladığı bazı çalışmalarla katılımcıların taleplerine cevap vermeye çalışmaktadır. Siyaset Akademisi bu yılki konusu Lider Ülke Türkiye. Bu başlık altında Siyaset Akademisi katılımcılarının derslerde anlatılacak konularla uyumlu olarak temel siyasal, hukuksal ve toplumsal meseleler hakkında bilgi sahibi olmaları amacıyla hazırlık yapmaktayız. Ders konu başlıklarımızı isterseniz bir ifade etmeye çalışayım sizlere arkadaşlar. Birinci konu başlığımız demokrasi ve demokratikleşme. İkinci konu başlığımız global sistem, demokratikleşme, yerelleşme, yerelleşme dinamikleri ve yerel demokrasi. Üçüncü konu başlığımız anayasalarda mahalli idareler ve yeni anayasa yapım sürecinde mahalli idarelere dair düzenlemeler. Dördüncü konu başlığımız dönüşen Türkiye'de ekonomideki dönüşüm. Beşinci konu başlığımız AK Parti 2007-2011 seçim beyannameleri, süreklilik ve değişim. Altıncı konu başlığımız yeni anayasanın temel dinamikleri. Bu yılki konu başlığımız da lider ülke Türkiye. Arkadaşlar müracaatlarımız il başkanlığımıza yapılmakta. Siyaset Akademisi koordinatörümüz çok değerli arkadaşımız Avukat Ahmet Akyıl. Geçen dönemde de Ahmet Akyıl kardeşimiz Siyaset Akademisi koordinatörümüzü başarıyla yürütmüştü. Bu programımız 8 hafta olarak devam edecek. Cumartesi 2 ders şeklinde sürmekte bu programımız. Programın sonunda bir sınav yapılıyor bildiğiniz gibi. Sınavlarda 50 ve üzeri puan alan arkadaşlarımıza sertifika veriliyor. Bu sertifikalarımız Sayın Başbakanımızın imzasıyla hazırlanıp sunulmakta. İl birincilerini de Sayın Başbakanımız genel merkezimizde bir plaketle ödüllendirmekte. Bu manada ben bu programa Diyarbakır halkından herkesi davet ediyorum. Biz siyasal görüş ayrımı yapmıyoruz burada. Herkesi eğitmek bizim görevimiz. Müracaat eden bütün kardeşlerimize kapımız açık olacak. Bu manada gelişinizden ve bizleri dinlemenizden ötürü de teşekkür ediyorum. Sağ olun. Soracağınız bir soru varsa da cevaplamaya çalışırız.
Ben Siyaset Akademisi'nin ilk mezunlarından biri. Hakikaten bu akademinin sizlere çok faydası olacak. Biz kadının her alanda hayata katılımını önemsiyoruz. Tekrar buradan seslenmek istiyorum. Kadınlarımızın bu akademiye katılarak buradan mezun olmaları bizim için çok çok önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Peki.
AK Parti <clears throat> Türkiye'de değişimi temsil eden bir parti. AK Parti Türkiye'de modern siyaset tarzını temsil eden bir parti. Bugüne kadar alışılmış klasik siyasetin artık Türkiye'ye bir şey katmadığını, Türkiye'de 90 yıldır süregelen birikmiş sorunları üstünü örten, öteleyen, çözüm için cesaret gösteremeyen, değişim için cesaret gösteremeyen partilerin artık halktan bir karşılık görmediği herkesçe aşikar. Bu yüzden AK Parti ilk kurulduğu günden bugüne Türkiye'de değişimin, dönüşümün öncülüğünü yapan, modern tarzda siyasetin öncülüğünü yapan, katılımcılığı önemseyen ve bu anlamda kadınları, gençleri ve siyasete herkesin katılımını sağlayan ve katılan insanların da siyasette yetiştirilebilmesi için çaba sarf eden siyaset akademisiyle herkesin bu ülkenin çıkarlarına uygun, gelecek vizyonuna uygun siyaset yapabilmesinin koşullarını sağlamak amacıyla bu akademileri kurmuştur ve bu akademiler sayesinde Türk siyasi hayatına birçok insan müdahil olmuştur, kazandırılmıştır ve bilinçli siyaset yapmıştır en azından. Bu anlamda herkesin mutlaka akademimizdeki bu çalışmalara katılması Diyarbakır'ın siyaseti ve geleceği açısından da önemlidir. Az önce başkanın da dediği gibi siyasi görüşü bizim için hiç önemli değil. Yeter ki gelsin, Türkiye'nin sorunları, çözüm önerileri neler olmalıdır? Bunları konuşalım, tartışalım. Değerli akademisyenlerden bunları öğrenelim. Türkiye'de siyasette belli bir yere gelmiş önemli siyaset adamları bu çalışmalara katılmaktadır, ders çalışmalarımıza katılmaktadır. Bu vesileyle az önce başkanın da dediği gibi 8 Mart Dünya Kadınlar Günü işte 2-3 gün sonra kutlanacak ve Sayın Başbakanımız Mardin'e bu vesileyle bir dizi etkinlikler dolayısıyla geliyor. Özellikle bizim bölgemizde kadının istihdama katılımı, kadının siyasete katılımı, kadının her alanda adeta geri planda olduğu, gençlerin geri planda olduğu bir bölge. Bu anlamda bunları da cesaretlendirmek adına önemli bir süreç. Bu vesileyle 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nün gününü de kutluyoruz. Herkese saygılar sunuyoruz.
18 yaşından gün almış, çalışan, çalışmayan, memur, kesim, herkes bizim siyaset akademimize katılabilirler. 18 yaşından gün almış herkesi davet ediyoruz. Bu siyaset akademisinde burada kendilerini görmek istiyoruz.
Soracağınız bir şey varsa sorabilirsiniz.
Konuyla ilgili.
İlçe başkanlarımızla ayda bir toplantı yapıyoruz biz ve kendi ilçelerinin sorunlarını, teşkilatın sorunlarını, ilin sorunlarını masaya yatırıyoruz. Bu toplantımız biraz sonra kapalı gündemle devam edecek. Bu toplantımızda ilin değişik sorunlarını konuşacağız ve biz vekillerimize edinebildiğimiz bilgilerimizi ileteceğiz. Burada hazır bulunan kardeşlerimize. Burada hazır bulunanlar da elbette ki sorunlara doğrudan doğruya müdahil olacaklar.